on ikinci bölüm on ikinci bölüm. Duyuru, bu iki sezon iki bin on yediye geçilmiştir. Kızlar. Efendim Alisa. Ben alışverişe gidiyorum. T M M M. Lisa bize ne aldın? Sana bunları aldım. Hani bana? Bunları aldım. Ben peki? Bunları al sen de. Teşekkürler Lilişim. Sağ ol Lilisa. Rica ederim, ben banyo yapmaya gidiyorum. Neyse kızlar yatar ama Elisa hariç. Elisa.